Hepinize arkadaşlar, bugün yılan oyunu oynuyoruz. Hadi oyuna geçelim. Çık oyuna. Döndüm. Büyük lan, büyük lan. Öldürdüm.
Ölürsün.
Ya yılanıyorum. Hayır, hayır, yılanı karışmıyorum bak. Benim yılan acık. Acıkmış, cıvış bir şey. Şimdi yılanı öldürecekler arkadaşlar. Belli burada.
Bu oyunda büyük küçük fark etmiyor.
Arkadaşlar bu oyunda büyük küçük fark etmiyor. Herkes birbirini öldür. Uf. O çok güzel havalı hareketti arkadaşlar. Çok pürüş.
Sen kaçıncısın?
Arkadaşlar şu an sıralamaya bile giremedik. 45.yim arkadaşlar. 44.yim. Arkadaşlar kazandı. Elim çarptı hızlanma şeyine. Yaşının yılanımız dönüyor. Arkadaşlar öleceğiz. Belli. Öldük öldük. Hadi tekrar gideyim. Arkadaşlar oyun çok saçmaladı. Kava kava girdik lan.
Oyunun kontrolü çok zor değil.
Arkadaşlar oyun kontrolü çok zor. Arkadaşlar bak şimdi bunlar hile açıyor. Bu kadarcık büyüyorlar.
Hilesiz. Birinci oyun değil.
Arkadaşlar bilek gücüyle hilesi birinci olurum ben. Onlar gibi delilik yapıp hile yapmarım ben. Arkadaşlar şu an yılan gidiyor. Arkadaşlar benim yılan kaydırdı bile. Arkadaşlar benim yılanda bir sıkıntı var. Çok hızlı gidiyor. Cılız doğru ya. Ananın.
Arkadaşlar çok
Beklenen gün geldi. Eve serviste tüm büyük boy pizzalar 34.99'a, iki orta boy pizza.
<laughs> Arkadaşlar alması sakın sakın pizzayı.
Arkadaşlar pizza seviyor musunuz?
Yorumlara yazın.
Seviyorum. Ben sevmiyorum arkadaşlar pizza. Pizza çok güzel. Çünkü ben de seviyorum.
Neşe'de bu oyun amacı bizden büyük kişileri sinir etmekte.
Arkadaşlar oyunun amacı bizden büyükleri sinir etmek bizim. Arkadaşlar diş fırçası mı neydi onu almayı sakın sakın unutmayınız.
Şimdi bizden büyükleri öldüreceğiz de.
Arkadaşlar büyü öldürün bak. Baklama dedim böyle olacak arkadaşlar. Baklama herkesi çıkartamaz baklama. Arkadaşlar başlıyorum. Brum brum brum. Benimki Lamborghini döndü döndü. Dön dön ve sana çıktım dümdüz gittim. Arkadaşlar kapısı gidiyorum, kapısı gidiyorum, kapısı gidiyorum. <laughs> Yes.
Biraz konuşalım.
Arkadaşlar yılan brum diye gitti. Arkadaşlar şu an ikinciyiz arkadaşlar. İsmimiz Naş.
Şu an birinci oldum
Arkadaşlar şu an birinci Vollen Si Vola V O S S S. İsmimi neden öyle koydum biliyor musunuz arkadaşlar? Adam dedim böyle olacak. Birinci oldum arkadaşlar.
ben.
Şu an birinci yılan böyle <laughs> arkadaşlar gidiyorum. Benim yılanı mayınta gibi başı göze. <laughs> Yılan gözü gidiyor.
Ne? Kızım. Telefon kıracak değil mi?
Melih. Bum bum bum.
Konuş lan konuş.
Benim arabam bum bum ediyor.
Ne yaptı?
Benim yılanım hızlı gidiyor. Arkadaşlar. Bizim eve tonoş düştü arkadaşlar. Camı kırdı. Bizim buraya çok güzel kar yağıyor arkadaşlar.
Şu an bir metre kar vardı.
Arkadaşlar 8 metre kar var burada. 8 metre. Bildiğin camdan atlıyorum arkadaşlar. Bildiğin boyumu geçiyorum, çekmeyeceğim. Ben enayi miyim? Onu çekeyim. <laughs> Arkadaşlar oynayamıyorum.
Muhammed
Arkadaşlar birinciyim. Benim yılan böyle gözüküyor da. Aslında birinciyim. Arkadaşlar bak iyi izleyin bak. Herkes benim peşimden neden geliyor? Arkadaşlar Hine girdi oyuna. Hine birinci oldu. Arkadaşlar Hine birinci oldu. Bana ne ya? Şaka yaptım, hala ben birinciyim. Hine şu an kaçıncı biliyor musun arkadaşlar? İkinci. Onu aldı 30-30 veriyor. En küçükleri var ya. 1000 veriyor adama. En büyükleri 10.000 veriyor. Adam <laughs> öyle ki. Hesabı bana verdi arkadaşlar. Şu an ben hile gibi oynuyorum. Gördünüz mü arkadaşlar bak 10.000 10.000. O 10.000 veriyor lan. 10.000. Çikolatalı barabi. Arkadaşlar benim Lamborghini'nin motoru havaya kalktı.
Motor yanıyordu.
Arkadaşlar motor yanıyordu yanıyordu. AVM var. Bildiğin mermiden daha hızlı gitti benim araba. Düşünün arkadaşlar. Bum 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 bum. Arkadaşlar şimdi motor patlayacak yine. Bum bum. Oha. Motora bak bozduk ya. İsmail yolda kaldık İsmail. İsmail. Sen süreceğim arabayı. Dın derim bak arabana da. İsmail arabayı bozdu. İsmail ben sana hava bak dedim. Gerizekalı İsmail kaza yaptırdı.
Beklenen gün geldi. Eve serviste tüm büyük boy pizzalar 34.99'a, iki orta boy pizza.
Arkadaşlar pizza çok güzeldir. Sakın ha sakın almayı unutmayınız arkadaşlar. Tüm boyuyorlar veriyorlar bak arkadaşlar. Hiç küren yok. Bak bak kapatıyorlar. O pizzayı alın arkadaşlar. Böyle boğazınıza kalır. Çok güzel o pizza. Ben enayiyim arkadaşlar.
Beklenen gün geldi.
Arkadaşlar bak.
Eve serviste tüm büyük boy pizzalar 34.99'a, iki orta boy pizza.
<laughs> Bir daha doya doya doymuyor. Arkadaşlar pizza almayı unutmayacağım bak. Pizza ben çıkacağım bak ben çıkacağım. Ölürsünüz ben çıkarım hep. Bir videonun daha sonra geldik arkadaşlar. Bir her videoyu kapatıyorum ben.